İnsanoğlunun genel olarak bilinen beş duyusu dışında altıncı bir hissi daha var mıdır? Altıncı hissin pineal gland olarak bilinen epifiz beziyle bir ilgisi olabilir mi? Üçüncü göz diye adlandırılan şey aslında epifiz bezinin ta kendisi mi? Peki tüm bunların temelindeki güç nedir gibi sorular yıllardır bilim insanları tarafından cevapları aranan gizemli konulardır. Bu sorulara cevap bulabilmek için her ne kadar sayısız ve birbirinden değerli çalışmalar yapılmış olsa da bu bilimsel çalışmalardan en sıra dışı sonuçlar yazar ve bilim insanı Walter Rawls'ın yapmış olduğu çalışmalar sonucu ulaştığı bulgulardır. Bu sıra dışı ve biraz da tüyler ürpertici çalışmanın sonuçlarını, bu sonuçlar ışığında elde edilen bilgileri, Walter Rawls'ın yaptığı çalışmanın temeli olan dünyanın manyetik alanı ile ilgili çığır açan araştırmaları ve de daha fazlasını bu videoda bulabilirsiniz. Hazır mısınız? Öyleyse başlayalım. Doktor Walter Rawls'ın yapmış olduğu esrarengiz ve ürkütücü sonuçlar ortaya çıkaran deneysel çalışmalara geçmeden önce altıncı his ile ilgili olarak yapılan çarpıcı bir araştırmayla videoma başlamak istiyorum. Bu araştırmayla videoya başlamak istememin sebebi ise Doktor Rawls'ın yapmış olduğu sıra dışı çalışmanın temel prensibine, yani manyetik etkileşim ile insan beyni arasındaki ilişkiye ışık tutmak. Amerikalı bir jeolog ve jeofizikçi olan paleomanyetizma ve biyomanyetizmaya katkılarıyla bilinen Joseph Kirschvink'in önderliğinde Kaliforniya Teknoloji Enstitüsü'nden bir grup araştırmacı ile iki bin on dokuz yılında yapılan bir araştırma sonucunda yayınlanan bilimsel makale, bilim dünyası üzerinde şok etkisi yaratmıştır. Yayınlanan bu makalede Kirschvink ve ekibi yaptıkları çalışmalarla birlikte insanların dünyadaki manyetik titreşimleri algılayabildiğini bilimsel olarak kanıtladıklarını belirtmişlerdir. İngiltere menşeli olan ve dünyanın birçok yerinde saygın bir gazete olarak bilinen The Guardian gazetesi, Kirschvink'in yapmış olduğu deneye şu anda ekranda görmüş olduğunuz sayfada yer verirken deneyle ilgili şu ifadeleri kullanmıştır. Her ne kadar kulağa X-Men'in sahip olmakla övündüğü bir güç gibi geliyor olsa da bilim insanları insanoğlunun dünyanın manyetik titreşimlerini algılayabildiğini söylüyor. Yapılan deney ise şu şekilde özetleniyor. Deneyin yapılabilmesi için izole edilmiş küp şeklinde ve altı yüze sahip alüminyumdan yapılmış kafes şeklinde ve tamamen karanlık, sessiz bir bölme oluşturuluyor. Her bir alüminyum yüz aynı zamanda içerisinde dünya ile eşit frekansta manyetik alan oluşturacak şekilde yeterli akımın üretilmesi için bobinler içeriyor.
Deneye katılan otuz dört yetişkin katılımcı sırayla birer birer bu bölmeye alınıyor. Katılımcılardan her birine bölmenin içerisinde bulunan ve oturduklarında kuzeye yönelmelerini sağlayacak şekilde yerleştirilmiş olan tahta sandalyeye rahat bir şekilde, rahat bir pozisyonda bir saat boyunca oturmaları söyleniyor. Katılımcılardan her birinin kafasına elektrotlardan hazırlanmış ve altmış dört ayrı noktadan kişinin beyin dalgalarını ölçebilecek şekilde tasarlanmış bir başlık takılıyor. Ve bu esnada alüminyum bölmelere yerleştirilmiş bobinler aracılığıyla kabin etrafından dünya ile eşdeğer frekanslara sahip manyetik alan geçişi yapılıyor. Manyetik alan geçişi esnasında katılımcılara takılan başlıklar aracılığıyla altmış dört noktadan katılımcıların beyin dalgaları ölçülerek elektrotların bağlı bulunduğu E E G cihazı aracılığıyla kayıt altına alınıyor. Yapılan bu çalışma sonucunda bölmenin kişinin tam başının üst tarafında yer alan yüzünden manyetik alanın geçişi esnasında manyetik alan kuzeye gösterirken ya da yukarı aşağı veya saatin tersi istikametinde hareket ederken bölme içerisinde yer alan katılımcının alfa beyin dalgalarında çok net ve daha çok düşüş şeklinde keskin dalgalanmalar olduğu gözlemleniyor. İnsan beyni dinlenme esnasındayken alfa beyin dalgaları yüksek seviyede seyreder. Joseph Kirschvink tarafından yapılan bu araştırma esnasında karanlık ve sessiz bir ortamda rahat bir şekilde oturan katılımcıların beyni de benzer şekilde yüksek seviyede alfa dalgaları üretirken manyetik alanın katılımcılarının başının üzerinden geçişi esnasında bir anda bu dalgalanmalarda keskin düşüşler olması manyetik alanın insan beyniyle etkileşime girdiğinin net bir kanıtı olarak kayıtlara girmiştir. Kirschvink'in bu devrim yaratan araştırması bilim dünyasında şok edici bir etki yaratmıştır. Peki elde edilen bu şaşırtıcı sonuç ne anlama geliyor? İnsanoğlunun önceden genel olarak bilinen beş temel duyusuna ek olarak daha öncesinde varsayımdan ibaret olan altıncı bir duyuya, altıncı bir hisse sahip olduğu bu çalışmayla birlikte kayıt altına alınmış oluyor. Belki de manyetizmanın insan beyni üzerinde kanıtlanan bu etkisiyle birlikte artık altıncı his üzerindeki sır perdesi insan beyni üzerinde yapılacak daha kapsamlı araştırmalar ile günden güne daha da aralanmaya başlayacak. Bu çalışmalara dünyanın manyetizması ile etkileşim içerisinde olan kimi hayvanlar üzerinde yapılacak benzer araştırmaların da katkı sağlayacağı kuşkusuz. Peki dünya üzerinde manyetik etkileşime sahip diğer canlılar hangileridir? Dünyanın manyetizması ile olan etkileşimini kendisine rehber olarak alan köstebek sıçanları. Her yıl düzenli aralıklarla uzak bölgelere göç ederken manyetik alanı navigasyon olarak kullanarak binlerce kilometre uzaklıktaki deniz aşırı bölgelere sıfır hatayla ulaşabilen göçmen kuşlar.
Vücutlarında bulunan manyetik özellikli madde olarak bilinen manyetitten gece yönlerini bulmak için faydalanan yarasalar. Sahip oldukları manyetik duyu yardımı ile yönlerini kolaylıkla bulabilen yavru kral somon balıkları. Yollarını bulmak için dünyanın manyetik alanını kullanan ve bu sayede yumurtlamak için binlerce kilometre uzaktaki alanlara yüzebilen deniz kaplumbağaları ve daha birçok hayvan türü bu hisse sahip canlılara örnek olarak verilebilir. Manyetik etkileşim ve insanların altıncı hissi konusunda ilk ve tek çalışmayı yapan Kirschvink ve ekibi değildi elbette. Her ne kadar aralarında en çok ses getiren ve en kapsamlı çalışma Kirschvink ve ekibine ait olmuş olsa da tarih boyunca bu muazzam etkileşimin sırrını çözmeye, insanoğlunun altıncı hissinin keşfine yönelik birçok bilim insanı tarafından sayısız çalışma gerçekleştirilmiştir. Ve bu çalışmalar içerisinde Joseph Kirschvink'in yaptığı deneysel çalışmaya ilham kaynağı olan ve aslında sağlam bir temel teşkil eden bir başka kayda değer çalışma daha gerçekleştirilmiştir. Gelin şimdi sonucu haksız bir hüsranla biten bu çalışmaya doğru kısa bir yolculuk yapalım. bin dokuz yüz seksen yılında İngiliz bilim insanı Robin Baker, İngiltere Manchester'da manyetizmanın insanoğlu üzerindeki etkisinin üzerine yine bir dizi çalışmalar yapmıştır. Baker yaptığı bu çalışmalarda gönüllülük esaslı olarak çalışmaya destek vermek isteyen katılımcıların gözlerini bağlayarak onları oldukça dolambaçlı bir yoldan araçla götürüp belli bir noktada bırakarak gözleri bağlı bir şekilde evlerinin yolunu pusula yönüne göre bulmalarını istemiş ve katılımcıların hepsi bir süre hareketsiz kaldıktan sonra evlerinin yolunu bulmayı başarmışlardır. Gönüllü deneklerden yönünü bulmayı başaramamış olanların tamamının ise tek bir ortak özelliği vardır. O da gözlerine bağlanan göz bantının içerisine onlardan habersiz bir şekilde yerleştirilmiş manyetik bir çubuk olması. Baker bu çalışması ile insanların doğal olarak sahip oldukları dünyanın manyetizma alanı ile etkileşim özelliklerinin olduğunu ve bu özelliğin ise yapay şekilde oluşturulmuş bir başka manyetik alanın etkisiyle etkisiz hale getirilebildiğini doğrulamıştır. Manchester'da sayısız katılımcı ile gerçekleştirdiği neredeyse yüzde yüz orandaki başarılı denemeleri sonrasında Robin Baker'ın ünü bir anda yayılmaya başlamış, bu da o dönemin şüpheci bilim insanlarının dikkatinden kaçmamıştır. Bunun üzerine Robin Baker çalışmalarını bir kez daha tüm bilim dünyasına ispat etmesi için Amerika Birleşik Devletleri'nden davet almış, Princeton ve Harvard gibi gözde üniversitelerden gelen şüpheci profesörler huzurunda deneylerini tekrar etmesi istenmiştir.
Baker tam da şüphecilerin beklediği gibi Manchester'da yaptığı deneylerin aynısını Amerika Birleşik Devletleri'nde gerçekleştirerek benzer sonuçlar elde etmek için çok çaba sarf etmesine rağmen büyük bir başarısızlık yaşayarak birçok bilim insanı tarafından sahtekar, hatta şarlatan olarak nitelenmiştir. Amerika Birleşik Devletleri'nde Robin Baker tarafından yapılan ve büyük bir başarısızlıkla sonuçlanan deneylerin üzerinden uzun bir zaman geçtikten sonra A M radyo frekanslarının da tıpkı yapay olarak oluşturulan manyetik alanlar gibi insanoğlunun doğuştan sahip olduğu manyetik etkileşim özelliğini ortadan kaldırdığı tespit edilmiştir. Bu durum Robin Baker'ın şüpheci bilim insanları karşısında neden deneylerini başarıyla gerçekleştiremediğinin de cevabı olmuştur. Baker'ın deneylerini gerçekleştirdiği Manchester'daki bölgede bin dokuz yüz seksenli yılların başında A M verici istasyonları hiç bulunmuyorken, deneylerini ispat için çağrıldığı Kuzeydoğu Amerika bölgesinin ise A M verici istasyonlarının yoğun olduğu bir bölge olması, Baker'ın o dönemde başarısızlığının ve sahtekar diye nitelendirilmesinin nedenini açıkça ortaya sermektedir. Robin Baker ise çalışmalarına başlarken çağının ilerisinde yaşamış olan ve dünyanın belki de gelmiş geçmiş en başarılı bilim insanları arasında en üst sıralarda gösterilen Nikola Tesla'dan ilham almıştır. Tesla yaptığı birbirinden esrarengiz deney ve açıklamalarından birinde Baker'a da ilham kaynağı olan şu sözlerini söylemiştir. İnsan beynindeki alfa dalgaları altı ila sekiz hertz frekans aralığında bulunur. Tüm biyolojik sistemler aynı frekans aralığında işler. İnsan beynindeki alfa dalgalarının yanı sıra dünyanın elektriksel rezonansı da yine altı ila sekiz hertz frekans aralığında fonksiyonlarını yerine getirir. Buradan hareketle insanoğlunun tüm biyolojik sistemi, beyin ve dünya aynı frekanslarda işlevlerini yerine getirirler diyebiliriz. Eğer bu rezonans sistemini elektronik bir biçimde kontrol etmeyi başarabilirsek, insanoğlunun tüm zihinsel sistemini de doğrudan kontrol edebiliriz. Dünyanın manyetik alanının insanoğlu üzerindeki etkilerini araştıranlardan biri de Rus bilim insanı Oleg Shumilov'dur. Shumilov yaptığı bir çalışma kapsamında bin dokuz yüz kırk sekiz bin dokuz yüz doksan yedi yılları arasında dünyanın jeomanyetik alan hareketlerini incelemiş ve ilginç sonuçlar ortaya çıkarmıştır. Shumilov'un araştırmaları sonucunda dünyanın jeomanyetik hareketlerinin üç dönemde yoğunlaştığı tespit edilmiştir. Bu dönemler Mart'tan Mayıs'a kadar olan dönem, Temmuz ayı ve de Ekim ayıdır. Araştırmanın çok daha çarpıcı yanı ise araştırması için örnekleme olarak belirlediği Rusya'nın kuzeyinde yer alan Kirovsk şehrindeki intihar olay sayılarının da yine bu üç ayrı dönemde zirve yapıyor olmasıdır.
iki bin altı yılında Surveys in Geophysics, Jeofizik Araştırmalar dergisinde kalp ve damar sağlığı ve jeomanyetik alanda meydana gelen düzensizliklere ilişkin olarak yayınlanan bilimsel bir makalede, dünyanın manyetik alanının insanoğlunun kalp ve damar sağlığı üzerinde kayda değer bir etkisi bulunduğu, dünyanın manyetik alanında meydana gelen düzensizliklerin ciddi kalp damar hastalıklarına sebep olabileceği ve bu etkinin yüksek bölgelerde daha da hissedilir derecede olduğundan bahsedilmiştir. Dünyanın manyetik alanının insan vücudu ve özellikle de insan beyni üzerindeki etkileri üzerinde yapılan çalışmaların bu etkinin varlığını apaçık bir şekilde ortaya koyduğu bilinen bir gerçekken, artık sır olmaktan çıkan bu etkileşim insan beyni tarafından nasıl kullanılıyor? Altıncı his olarak adlandırılan manyetik alan etkisini beynimiz hangi yolu izleyerek ne şekilde anlamlandırıyor? Şimdi sıra bu sırlarla dolu kapıyı aralamaya geldi. Videonun en başında da belirttiğim gibi insan zihninin dünyanın manyetik alanını algılama yöntemiyle ilgili en gizemli ve biraz da tüyler ürperten araştırma, maddelerin üzerinde tek kutuplu manyetizmanın etkileri konusunda uzmanlaşmış olan Doktor Walter Ralphs tarafından gerçekleştirilmiştir. Doktor Ralphs kendi üzerinde gerçekleştirdiği bu deneyde biraz önce ayrıntılı olarak anlatımını yapmış olduğum İngiliz bilim insanı Robin Baker'ın çalışmalarını temel almıştır. İnsanların beyin dalgalarının dünyanın manyetik alanından olduğu kadar yapay bir şekilde oluşturulmuş mıknatıslardan da etkilendiği bilgisini derinlemesine inceleyen Ralphs, insan beyninin pineal gland olarak bilinen ve epifiz bezi olarak da adlandırılan kısmının bulunduğu alanda yoğun bir manyetik katmanın olduğunu gözlemlemiştir. Bu gözlemlerine dayanarak beynin manyetik alan etkileşimini anlamlandıran kısmının tam da bu nokta olduğu sonucuna ulaşan Ralphs, tüm çalışmalarını bu alan üzerinde yoğunlaştırmıştır. Ralphs, beynin bu alan üzerindeki manyetik etkileşimini tam anlamıyla ölçmek adına kendi kendine tasarladığı ve temel olarak beynin pineal gland bölgesi üzerine yapay bir mıknatısın gelmesini sağlayacak şekilde oluşturulan bir maskeyi kullanmıştır. Ralphs, kendisi tarafından özel olarak tasarlanmış olan bu maskeyi on ila otuz dakika boyunca kafasına takarak deneyini yapmaya başlar. İlk birkaç gün boyunca hafif bir karıncalanma duygusu dışında bir şey tespit edemeyen Ralphs sabırla çalışmalarına devam eder. Çalışmalarında birinci haftayı doldurduğu gün tam da o günkü çalışmasına son vermek üzereyken görüş alanının hemen dışında bir hareketlenme hisseder. Bunun ne olduğunu anlamak için kafasını hareketlenmeyi fark ettiği noktaya doğru çeviren Ralphs, gördüğü görüntüyle şok olur. Baktığı noktada bulunduğu odanın dış tarafından odanın içine doğru girmekte olan ruhani bir varlık görür. Gördüğü bu tam da net olmayan figür odanın karşı duvarına doğru yürürken hafifçe Ralphs'a bakar gibi dönerek duvardan geçip gözden kaybolur.
Gördükleri karşısında heyecanlanan, korkan ve biraz da şok olan Rawls, hayal gördüğünü düşünerek o günkü çalışmasına son verir. Sonraki günlerde aynı şekilde maskesini takarak on ila otuz dakika boyunca çalışmalarına devam eden Rawls, ikinci haftanın ortalarında önceki hafta gördüğü varlığı yeniden ama bu kez daha da net hatlarıyla görür. Bu ruhani varlık Rawls'a doğru dönerek doğrudan gözlerinin içine bakar ve sonra ortadan kaybolur. Yaptığı çalışma neticesinde bu bulgulara ulaşmaya başlayan Rawls, bunları sürekli olarak not ederken biraz da endişeye kapılmaya başlar. Ama yine de bilim insanı disipliniyle çalışmalarına ara vermeden devam etmeye karar verir. Özel olarak tasarladığı maskesiyle yaptığı çalışmalarında üçüncü haftaya ulaştığında bu kez Rawls bambaşka ve tüyler ürpertici bir deneyim yaşar. Rawls, odasının duvarlarının birden gözden kaybolduğunu ve yüksekçe bir tepeden aşağıya doğru baktığı açıklık bir alanda olduğunu gözlemler. Bulunduğu tepede bir ağacın altında oturan iki figür olduğunu net bir şekilde gören Rawls, bu figürlerden birinin daha önce iki kez odasından gelip geçen ruhani varlık olduğunu fark ettiğinde korku, endişe ve heyecana kapılır. Rawls'ın korkusu her iki figür de başını döndürüp ona doğru bakarak irkilip ayağa kalktıklarında büsbütün artar ve ona doğru yürüyerek yaklaşmaya başladıkları anda Rawls dehşete kapılarak daha fazla dayanamayıp maskeyi bir daha hiç takmamak üzere kafasından çıkartır ve atar. O günden sonra pineal gland yani epifiz bezi veya daha bilindik adıyla üçüncü göz üzerinde yaptığı tüm çalışmalarına son verir. Doktor Walter Rawls'ın üzerinde yoğunlaştığı ve bu denli esrarengiz sonuçlar ortaya çıkmasına neden olan pineal gland ya da diğer ismiyle üçüncü göz gerçekten nedir? Gerçekten böylesine özel durumları ortaya çıkartacak güçlere sahip midir? Antik dönemlerde yaşamış kadim uygarlıklar bu gücün aslında farkında mıydılar? Pineal gland olarak adlandırılan beynin bu gizli kalmış bölgesiyle ilgili geçmiş döneme ait bulgular var mıdır? Günümüzde bile halen aktif olarak kullanılan kimi simgeler pineal gland'in önceki dönemlerdeki varlığına mı işaret ediyor? Bunların tamamı ve daha fazlasını bir sonraki videomda sizlerle paylaşacağım. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.